Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ay Yıldız Kuluçka'dan gelen kuluçka malzemesi, kuluçka makinesi malzemelerimizi göstereceğim. Ay Yıldız'dan 63'lü viyol almıştım. 5 adet yumurta viyolü otomatik. Bir tane de çıkım sepeti almıştım. Şimdi kutumuzda şöyle bir adet 72'li çıkım sepetimiz var. Viyollerin yan çevirme aparatları, elektrik soketleri, motor soketi. Bunlar da 220 ile çalışan. Arkadaşlar buna ya zaman roleli ya da Emco 3721, 3722 model beyinlerle bunlar uyumlu. Bunlar otomatik 2 saatte bir kendi çevirmiyor. Fişe taktığınız zaman devamlı döner yani. O yüzden zaman rolesi ya da bunu Emco 3721 veya 22 beyinlerde kullanabilirsiniz. Evet, şeyimiz motorlar, viyolün cıvataları, viyolümüz birkaç parçası çıkmış. Hatta kutuda sıkıntı yaratmamak için çıkarmışlar yani sağlam otursun diye. Böyle. Arkadaşlar bunun kurulumu çok basit. İlk şu çıkan parçaları oturtturuyoruz. Biraz şu giriş ağızları çok narin şura. O yüzden biraz yavaş olun. Yani sıkarken biraz yavaş sıkın. Evet, geçmeyenler. Şu altta. Tamam. Gördüğünüz gibi hepsi rahat. Şu üst soket, yani bu havada kalan, karşı taraf gibi değil. Havada kalan yere arkadaşlar, havada kalan yere motorun birini alıyoruz.
Motorun birini alıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 4 adet delik var zaten ortada. Bu motorun dişli kısmı dışarı gelecek şekilde bu deliklere geçiriyoruz arkadaşlar. Ve şu somunlarımızı takıyoruz. Ben hemen takayım bunu, videoya devam edeyim. Şimdi arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi 4 tane vidasını oturtturduk. Motor sağlam. Şu gördüğünüz plastikler. Zaten şurada geçme bir kızak var arkadaşlar. Belli oluyor videoda da. Bu kızağı bu kızaktan buna geçireceğiz. Böyle. Buradan geçiriyoruz. Geçirdik. Bakın tık diye buraya şu, yani şu pim bu kızağa geçiyor. O zaman kızak sabitleniyor. Evet. Sonra aynı şekil şu gözlerdeki şeyleri geçiriyoruz. Başlıkları böyle gördüğünüz gibi tık geçiyor. Tık. Ama buna çok dikkat edin. Kırılma ihtimali var. Biraz sert bir plastik. Kimisi çok güzel geçerken kimisi de sizi oynatabilir. Şu en alttaki kaldı. Tamam. Kurulum bu kadar basit arkadaşlar. Kurulum bu kadar. Bitti. Artık oynamıyor. İlk motor şu plastiği takmadan önce oynuyordu. Mesela şu an oynamıyor. Şimdi size çalışma prensibini göstereceğim. Bunu arkadaşlar Emco'dan gelen kabloyu buna bağlıyoruz. Burada sokete direkt bağlayıp bunu zaman roleli ya da Emco'ya tuşuna tıklayarak 45 konumuna getirip yumurtalarınızı dip 45 konumuna getirip bırakıyorsunuz. Rol olduğu için mesela 1 saatte bir, 2 saatte bir, artık siz nasıl yapıyorsanız bu kendiliğinden artık otomatik otomatik döndürmeye başlıyor. Şimdi size ufak bir elektrik verip ama dikkat edin, bu motor mesela 220 ile çalışan motor. Kimisi adaptörle çalışıyor. Bakın şöyle göstereyim. Bakın bu motor 220. Çünkü ben adaptörle genelde şeyli olanlar, otomatik kendiliğinden zaman roler olanlar adaptörle çalışıyor. Bunlar 220. Şimdi size bir ufak bir test yapıp göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada hemen benim şey vardı. Fişten uğraşamadım. Fişten gelen elektrik vardı. Ona bağladım. Gördüğünüz gibi motor çevirdikçe zaten bir yukarı geçirdiğimiz, ortaya geçirdiğimiz göbek çevirdikçe bir yukarı bir aşağı. Yani hem en yukarı çıktığında 45, yani mesela ortalara gel bak, en alta geldiğinde düz konumda oluyor. Ortaya geldiğinde 45 konumunda oluyor. Bakın böyle. Şu an mesela bana doğru dönüyor ve şimdi düzeliyor. Düzeldi. Öbür tarafa doğru dönüyor. Gördüğünüz gibi böyle. Bakın dediğim gibi bu zaman rolesi olmazsa bu böyle devamlı döner yani. Bu da sıkıntı demektir yani. Yumurtayı cılk edersiniz. O yüzden bunu zaman rolesi ya da Emco, yani Emco'nun 3720 bile 3722 ile mükemmel çalışır ya bu ürün. Öyle söyleyeyim. Kurulumu bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hayırlı günler, hayırlı üretimler.